Talibun vahidun, bir öğrenci. Talibanithnani, iki öğrenci. Selâsetü tullabin, üç öğrenci. Erba'atu tullabin, dört öğrenci. Hamsetü tullabin, beş öğrenci. Sittetü tullabin, altı öğrenci. Seb'atü tullabin, yedi öğrenci. Semaniyetu tullabin, sekiz öğrenci. Tis'atü tullabin, dokuz öğrenci. Aşaratu tullabin, on öğrenci. Şimdi dişiller için, müennesler için sayılara geçiyoruz. bir ile on arası. Talibetün vahidetün, bir kız öğrenci. Talibetânithnetâni, iki kız öğrenci. Selâsü talibatin, üç kız öğrenci. Erba'u talibatin, dört kız öğrenci. Hamsu talibatin, beş kız öğrenci. Sittü talibatin, altı kız öğrenci. Seb'u talibatin, yedi kız öğrenci. Semani talibatin, sekiz kız öğrenci. Tis'u talibatin, dokuz kız öğrenci. Aşru talibatin, on kız öğrenci.